Finalin şampiyonu İç Anadolu'nun incisi, İpek Yolu'nun başkenti, namı diğer Kötüköy, Kargın Meşe Yıldız Spor'u davet ediyoruz. Hoş geldiniz. Birazdan turnuvamızın kazananları birincisi, ikincisi ve üçüncüsünü burada ödül töreninde sunacağız. Şu an aramızda Kaman Kaymakamımız Sayın Nurullah Kaya, Kaman İlçe Komutanı Sayın Mustafa Akgül, İlçe Emniyet Komiseri Mustafa Altuntaş aramızda. Turnuvamızda üçüncü olan takım Hacı Pınar Spor'u sahaya davet ediyoruz efendim. Büyük bir alkış ile.
Kupayı ben kaldıracağım.
Geliyor.
Kupayı ben kaldırmak istiyorum.
Bu kadar mısın? Geliyorlar da.
Hacı Pınar Spor'un ödülünü vermek üzere İlçe Emniyet Komiseri Mustafa Altuntaş verecek efendim. Büyük bir alkış alalım Hacı Pınar Spor'a.
Sıkıntı yok. Birer tane versin, birer tane al. Şöyle bir resim çekelim.
Kendilerini tebrik ediyoruz. Finalde mücadele verdiler. Alkışlarımızla Ömer Acılı Spor oyuncularını buraya davet ediyoruz. Ömer Acılı Spor'u sahaya davet ediyoruz. Büyük Alkışlayalım efendim, ikinci oldular. Finale kadar yükseldiler.
Ama yenemediler.
Güzel müsabaka gerçekleştirdiler. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Ödüllerini vermek üzere İlçe Jandarma Komutanımız Sayın Mustafa Aktürk.
Gelenler de var komutanım. Ya çok iyi.
Hayır Kaymakam, geçen seneki şeyi özveri yapamadık ama.
Yaparsınız, tekrar yapacağız.
İnşallah.
Tekrar yapacağız. Şans mı? Tamam mı?
Fotoğraf alalım.
Finalin şampiyonu İç Anadolu'nun incisi, İpek Yolu'nun başkenti, namı diğer Kötüköy, Kargın Meşe Yıldız Spor'u davet ediyoruz. Büyük bir alkış alalım Kargın Meşe Yıldız Spor'a, namı diğer Kötüköy Spor'a. Turnuvamıza katılan tüm takımları ayrı ayrı tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Kaman halı saha olarak. Şampiyonun ödüllerini Kaman Kaymakamımız Sayın Nurullah Kaya takdim edecek inşallah.
Baba, kupayı ben kaldırmak istiyorum.
Şuna ne gel oğlum.
O ne baba?
Evet, bir tane fazla var. Verebiliriz. Sıkıntı yok. Gelmeyin.
Baba.
Bu turnuvaya katılan bütün sporcuları tebrik ediyorum. Kaman halı sahaya bu organizasyondan dolayı teşekkür ediyorum. Kötüköy'e turnuvanın birincisine özellikle başarılar diliyorum. Katıldığınız tüm turnuvalarda birinci oluyorsunuz. Başarılarınızın devamını diliyorum. Evet, kupamız küçük ama yüreğimiz büyük. Sevgili Kamanlılar.
Baba geleyim mi?
Evet.
Fotoğraf alıyoruz.
Değerli izleyicilerimiz, halı saha şampiyonu belli oldu. Kötüköy namı diğer ismi de Kötüköy ama Kargın Meşe Yıldız Spor'u tebrik ediyoruz burada. Böylece taraftar olarak geldin. Oğlum da oynadı. Neler hissediyorsun, neler söylemek istersin?
Valla çok mutluyum.
Şampiyon olmak ayrı bir duygu.
Şampiyon olmak ayrı bir mutlu.
Alışkınız da.
Alışkınlık tabii canım. Öbür tarafta da inşallah öbür tarafta da şampiyon olur.
Kötüköy olarak. Çok teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimiz, burada yılların eskileri tekrar gidiyoruz. Mikrofonu. Abi hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Mikrofonu şöyle.
Teşekkür ederim. Topçularımızın ayağına sağlık. Ellerimize teşekkür ediyorum bizleri destekledikleri için.
Allah bayağı kalabalıktı.
Kötüköy her zaman futbolda en ileridedir.
Kalitedir.
Olmazsa olmazdır.
Allah razı olsun vallahi. Siz de bize teşekkür ediyoruz.
Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilerimiz, burada dolanıyoruz. Evet, Serkan var burada. Kötüköylü Serkan. Kardeşim gördük.
Vallahi ben Kızılören'den Kötüköy'e geçtim artık. Bir Ankara bir Kaman.
Allah razı olsun.
Kötüköy'de futbolu bırakacağız.
Burada şampiyon oldun ya.
Nurullah Başkan hayırlı olsun. Darısı Ankara'ya.
Darısı Ankara'ya. Teşekkür ediyoruz inşallah. Değerli izleyicilerimiz, futbol müsabakasında ödüllerimiz verildi. Buradan Nurullah Kaya Kaymakamımız geldi, Sayın Kaymakamımız, ilçe Jandarma Komutanımız Mustafa Gül geldi. Ve ilçe komiserimiz, ilçe emniyet komiserimiz geldi, Mustafa komiserimiz geldi. Bunlara teşekkür ediyoruz. Emeği geçen bu turnuvayı yapan herkese ayrı bir teşekkür ediyorum. Gerçekten bir ayrı bir hava kattı. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın efendim. Kendinize iyi bakın.